In nineteen seventy-one, the Perron family moved into their dream home.
Gerçek bir hikayeden yola çıkılarak doğaüstü olayları inceleyen dünyaca ünlü çift Ed ve Lorraine Warren'ın karşılaştıkları ürkütücü bir olayı anlatan Korku Seansı yirmi beş bin altı kişi tarafından izlenerek gişenin galibi oldu.
No, it was the site of a brutal murder in eighteen sixty-three. What happened to the Perrons in that house?
Yönetmen koltuğunda James Wan'ın oturduğu, başrollerde Vera Farmiga, Patrick Wilson, Joey King, Ron Livingston ve Lili Taylor'ın yer aldığı film iki yüz doksan üç bin altı yüz seksen lira hasılat yaptı. Bu hafta en çok izlenen ikinci yapımsa İngiliz müzik topluluğu One Direction'ın hikayesini anlatan One Direction isimli belgesel oldu. yirmi üç bin sekiz yüz otuz iki kişinin izlediği One Direction'ı aynı isimli roman serisinden beyaz perdeye uyarlanan Ölümcül Oyuncaklar, Kemikler Şehri takip ediyor. Bir cinayete tanık olan Clary'nin doğaüstü güçlerle savaşının büyük bir aşk hikayesi eşliğinde anlatıldığı filmin vizyondaki ilk üç gününde izlenme rakamı ise yirmi bin sekiz yüz on altı. beş bin dokuz yüz on altı kişinin izlediği Kapalı Devre listenin dördüncü sırasında yer alırken onu Yem, Daire bin üç yüz üç ve Cinayet Tezi takip ediyor.
Trata de ver las cosas de otra manera. No hay ninguna conspiración.
Crecí escuchando historias sobre usted.